yirmi altı Ocak Pazar gününden sizlere merhaba diyoruz. Saat on dokuz sıfır sıfırda Fenerbahçe İzmir ekibi Göztepe'yi ağırlıyor. İşte bu maçın ilk on biri Göztepe adına. Mateusz Diş muhtemelen birler. Koray Günter, Heliton, Malcolm Bokele, Novatus Miroshi, Jalma Silva, Anthony Deniz. Sağ bekte Nilsen. on numarada David Tijanic. Forvet'in sağında Romulo Cardozo. Onun solunda Juan oynayacak. Göztepe'de muhtemel on bir böyle. Taha, Sole, Fofana, Doğan Erdoğan, Kubilay Kanatsız Kuş. Sakatlıkları sebebiyle bu maç forma giyemeyecek İzmir'in temsilcisi Göztepe'de. Fenerbahçe kısmına geçiyoruz. İrfan Can Eğribayat, Djiku, Çağlar, Levent Mercan, Fred, Amrabat, Kostić, Oğuz Aydın. on numarada Tadic, Forvet'in sağında En-Nesyri, solunda Edin Dzeko. İki takım da aynı diziliş formasyonuyla ortaya çıkması bekleniyor. Mert Müldür, Livakovic, İsmail Yüksek, B K, Oosterwolde yok Fenerbahçe'de. İlk maç iki iki kalmıştı. Bu maç bakalım ne olacak. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.